Aman muhlarını iyiymiş, ben çok iyiymiş ya. İnsan okul gününde tapılayıp dürülü mü tarlaya getirilir mi ya?
Size müzikle video yapıyorum bakın.
Hmm, ne kadar güzel.
Bunu da böylece şeye koyacağım internete. <laughs>
Yayla havasına çeksene daha.
Kurban olduğumla çekiyorum.
Abi bak kalıntılar var. Bunları güzel kesmiyor.
Şuna orada demir vardı oğlum, getirsene. Orada demir vardı ya, onu getir.
Sebebine yandım sevdanarında, yandıkça can buldum,
Çok güzel bir video oluyor ya.
Ya şu demiri getirsene.
kurban oldum, her şeyi unuttum o gül yüzünde.
Evet.
Unuttum kendimi yar yar, kurban oldum ben eyli, ömür verdiğim ben eyli, yarim bildiğim.
Ters koyuyorum ama desteleri. O kısımlar böyle gelecek.
Unuttum kendimi
Zor ya yine de.
<laughs>
yar yar, kurban oldum ben eyli,
Hadi burada gel sen al, ben yapayım, sen şey gel.
Aslan, aslan görüyorsun işte beni nasıl çalıştırıyorlar aslan.
Baba evi böyle. <laughs> Annem gelsene annem. Bu da benim küçük yavrum. Gel oğlum hadi. Gel.
İnatlıyla tarlaya geldim.
Gel tosunum gel hadi. Serpil hiç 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 düzgün koymadın o destelerini.
Yeter yenge, gayet güzel. Gör bakalım. Neyini beğenmiyor? Nesi var? on yıldır tarlaya mı geliyor?
Ben bende değilim, değilim gülüm. Ilgı dılgı dese sana bu gönlüm, ne gelirse senden gülüm, gelsin kabulüm.
Kimin abisi ya? Görüyorsunuz işte. Canım abim benim. Ne de tırpan biçermiş.
Derdin ilacımdır benim, kurban olduğum ben eyli, ömür verdiğim ben eyli, yarim bildiğim.
<laughs> Canım yengem. Görüyorsunuz koskoca çepirlerde hiç kimsecikler yok.
Derdin ilacımdır benim, kurban olduğum ben eyli, ömür verdiğim ben
Bizden başka. Hmm, buralar hep adam.
yarim.
Oluyordu. Kendine içimdir benim.
Ama suya şey getirmeye evi.
Yengeciğim. Eline sağlık tontişim.